Kapıldığımızda en çok da kendi sesimizi kaybediyoruz. Düşünsene, sabah uyanıyorsun, ilk işin belki telefona bakmak oluyor. Orada işte bir başkalarının dünyasını şöyle bir gözden geçiriyorsun ve bütün gün dinliyorsun, konuşuyorsun, koşuşturuyorsun ama hiç durmuyorsun. Peki bir saniyeliğine de olsa hiç durmayı denedin mi? Kendi şöyle nefesini fark etmeyi, kendi bedenini fark etmeyi. İstersen şu anda bile deneyebiliriz hemen. Şöyle bir yavaşça gözlerini kapat, derin bir nefes al ve tüm bedeninde bu nefesi hisset. Ve o anda zihninde geçen şöyle bir düşüncelerini fark et. Ama yargılamadan, anlam koymadan sadece izle düşüncelerini. İşte bu pratiği bile her gün düzenli olarak yaptığında aslında kendi bedenini ve zihnini nasıl da sakinleştiğini göreceksin. O zihninde geçen tüm ne var ise oraya anlam yüklemeden, oraları yargılamadan, kendini yormadan bütün gününü nasıl daha huzurlu geçirebileceğini fark edeceksin. Çünkü o sessizliğin içerisinde kelimelerin bile dokunamadığı çok özel bir yer var ki işte aslında hayatınız boyunca sürekli sorduğunuz cevapları da tam orada saklı. O yüzden siz siz olun, kendi yalnızlığınızda, kendi iç yolculuğunuzda mutlaka bunu deneyimlemeye çalışın. Önemli olan sizsiniz, bunu unutmayın. Bu değeri kendinize vermezseniz, bu zaman dilimini kendinize vermezseniz işte o zaman hayatın hızın içerisinde kaybolup gidersiniz. Unutmayın, çok özelsiniz ve değerlisiniz.